Acılı tavuk ayağı çorbası. Lezzetli ve popüler. Bu çorbayı menüde kesin isteyeceksiniz. Tek ihtiyacınız olan tavuk ayağı, sıcak su, tavuk suyu, tuz, şeker, soya sosu, istiridye sosu, siyah soya sosu, kişniş kökü, sarımsak, ezilmiş acı biber, limon suyu, balık suyu sosu ve kişniş. Yemek Fabrikası size acılı tavuk ayağı çorbasının nasıl yapıldığını adım adım gösterecek. Klasik Hint lezzetli tereyağlı tavukla makarnanın birleşimi tam bir kolaylık. Tek ihtiyacınız olan tereyağı, tavuk, soğan, süt, tereyağlı tavuk sosu, mozzarella peyniri, kaşar peynir ve makarna gibi basit malzemeler. Bunlarla lezzetli bir yemek hazırlayabilirsiniz. Yemek Fabrikası size lezzetli tereyağlı tavuklu peynirli makarna tarifini hazırlamayı adım adım açıklayacak.
İhtiyacınız olacak tek tavuk teriyaki tarifi. Tavuk, soya sosu ve esmer şekeri içeren üç basit malzemeyle bu tarif, mutfakta az malzemesi kalanlar için ideal. Uzun bir iş gününden sonra akşam yemeğinde tam da ihtiyacınız olan şey. Yemek Fabrikası size üç malzemeli teriyaki tavuk yemeğinin nasıl yapıldığını adım adım gösterecek. Carne asada, Meksika sokaklarında bulunan popüler bir yemek. Izgara et anlamına geliyor. Gerçek carne asada pişirmek için etin saatler boyunca marine edilmesi ve mükemmel bir şekilde pişmesi gerekiyor. Lezzetli marine edilmiş et birkaç basit malzemeyle hazırlanabiliyor. Yemek Fabrikası size kendi gerçek carne asada tarifinizi hazırlamayı adım adım açıklayacak. Hadi başlayalım.
Sarımsaklı ve tereyağlı. Lezzetli sarımsaklı tereyağlı et parçaları, sarımsaklı tereyağı sosuyla mükemmel şekilde mühürlenmiş et parçalarından oluşuyor. Bu et parçaları ve çıtır fırında patates ağzınızda eriyecek. Tereyağlı sarımsaklı et parçaları ve patates kızartması tarifinin nasıl hazırlandığını görmek için Yemek Fabrikası'na katılın.
Nasıl pişerse pişsin, patatesi herkes sever. Meze, garnitür veya ana yemek, patates neredeyse tüm yemeklere eşlik edebilir. Yemek Fabrikası ağzınızda eriyecek patatesli peynirli çubukları hazırlamayı adım adım açıklayacak.